İyi akşamlar. Ee, Benim üç yıldır geçmeyen bir topuk dikenim vardı ve e, yaptırmadığım hiçbir şey kalmadı. Hacamat yaptırdım, sülük yaptırdım, her gece bir şey sarıyordum ayağıma, doktora gittim, kırdırma yapıldı, iğne yapıldı. En son bir profesör bana dedi ki geçmeyecek, ameliyat yapacağız dediler. Ve ben hiç ameliyat olmayı düşünmüyordum. Sonra Elif Hanım bana e, transdermal ürünleri gönderdi. Kullanmaya başladım. on beş gün sonra beni aradı, geçti mi diye sorduğunda ben geçmişti ama ve geçtiğini emin olmak için söylememiştim. Bir ayı tamamlamıştım. Bir ayın sonunda ben gerçekten yani o üç yıl çektiğim acının hiçbiri kal, hiçbir hiçbir acım kalmadı. Ve sonradan boyun fıtığım, düzleşmem vardı. Onlar ellerim uyuşuyordu, onlar da geçti. Bu ürünleri çıkartanlardan Allah razı olsun. Gerçekten.